İyi karşılaşmaları da vardı Valir'le.
Tabii. Evet. Hatta bir ara yani onlara karşı Valir'in yasaklandığını da hatırlıyorum ben.
Yani Valir'in bakalım oyun içerisinde nasıl etkisi olacak. Merakla bekliyorum ama Valir'den çok Hylos'u merak ediyorum. Hylos'u Valir'le birlikte counterlamaya çalıştılar. Bence okey. İş yapar gibi duruyor. İşte ama bence ben Chaos'un pickini bir tık daha iyi beğendim ya.
Beğendin mi?
Birazcık daha böyle hani nasıl diyeyim, hasar çıkarabilecek, kanserleyebilecek gibi duruyor.
Diyecek var o şey var. Güç var.
Seri kaybediciden bir teklif geldi ve şey dedi. Eğer seride Chaos kazanırsa ben okeyim. Onun da cevabını onlara vereyim.
Tamam, sen bizim adımıza verdin o zaman.
6 kamera olsun.
<laughs> Ben duymuyorum.
6 kamera olsun.
<laughs>
Evet, günümüzün ikinci mücadelesine geçiyoruz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Setlerde Fireflux Chaos takımı karşısında 1-0 önde.
Hepsini ez ve geç.
Bakalım ikinci mücadelede bizi neler bekliyor?
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Artık yavaş yavaş yeni taktikler ortaya çıkmaya başladı. Bu sefer Hylos izleyeceğiz ve bu profesyonel arenada MTC genelinde ilk defa Orman Hylos izliyoruz Meyta.
Hylos. İlk defa.
Bir şekilde Akdeniz'den Strofa da gelecek ama buradan skor çıkacak gibi değil Meyta.
Evet, bir problem yaşanmayacaklar. Akdeniz üzerinde de öyle istedikleri baskı olmadı zaten. Rahat bir şekilde burada o üst tarafta bir şeyler oluyor sanki.
Evet, burada yukarı koridorda elini yakaladılar. Elini taşlaştırmasıyla beraber can yenilemeye devam ediyor. Burada çok fazla hasara maruz kaldı ama görünen o ki Alien burada düşüyor.
Burada zaten kendini gösteriyor daha fazla hasar almaması için ve kaplumbağa geldi.
Evet.
Şimdi kaplumbağa üzerinde de bir hasar veriyorlar. Kendi tarafına doğru çekti Titan. Kuyruğa da geldi. Rosa da burada, Elin de burada.
Ya. Güreşlerine doğru girdi şu anda. Strofa'nın üstüne doğru oynamaya çalışıyor ama Fred'in çarpıyla beraber kaçırmıyor.
Oo.
Strofa'nın burada düştüğünü görebiliyoruz. Derken Kuyra çok fazla hasara maruz kaldı ve skor durumu böylelikle beraber 2-0 oluyor.
Yani istediklerini alıyorlar.
Evet, burada Apex rosasında can basmaya devam ederken Kuyru arkadan geldi. Bay Mavi'nin başı dertli olabilir.
Işından.
Aspect geri doğru ittirmeyi başardı ama Titan burada yakalanıyor. Titan kaçmayı başarabilecek mi? Şu anda Zeyçen de gelmeye çalıştı.
Kışkırtma da geldi.
Rosa'nın üstüne doğru bir baskı. Sarı ultisi beraber kaçarken Titan'ın ultisi tek atmayı başarıyor Resis'e. Kuyru burada düşecek.
Kuyruğa Bay Mavi.
Buradan çok yüksek hasar yedi. Alien geldi işlerine doğru. Burada Bay Mavi'ye doğru güzel bir hasar denemesi ama geri doğru Stofa çekiyor ve skoru kazandırtıyor.
Yalnız bu sefer iyi gelemedi. Yani Sunshine da burada hasarını verecek ama yani senkron ölümler geldi. Alttan ikinci kuleyi aldılar ama bence mesela burada artık üst tarafta siz oyuncunuzu kaybetmişken bu kadar da ısrarcı olmaya gerek yoktu diye düşünüyorum. Teker teker düştü burada Fireflux oyuncuları. Alta yükleniyorlar Murano.
Evet, şu anda girecekler. Burada Minstar denemeye girdi. Burada Kuyru ultisini bastı. Bütün yeteneklerini kullanıyorlar. İçeri doğru sonunda girdiler ve canları çok az.
Oo, çok iyi.
Strofa'yı düşürdüler. Burada kuleyi de düşürdüklerini görüyoruz. Hemen ortadaki kuleye döndüler.
Ortaya gidiyorlar.
Ortadaki kulede böyle milyonlarla birlikte düşecek gibi Rosa denedi.
Üstten de minyon dalgası geliyor.
Sarısını kullandırmak zorunda bıraktı Lunox'a. Alt koridorda büyük milyonlar var.
Üstü de aldılar ki.
Lord'u da düşürüyorlar ve ilk Lord'la birlikte bütün inhibitörleri düşürdüler. Eylül çok güzel bir şekilde arkadan geldi. Burada ZJ'yi yakalamaya başardı.
Zaknin itti. Taşlaştır geldi.
Taşlaştırmasını attı. Eylül içeri doğru girmemeye çalıştı ama burada kuleye vurabilirler.
Üste vuruyorlar. Bitti.
Kuleye vururlarsa oyun biter ve ikinci skor geliyor ve geldi.
Bitti.
İkinci skor geldi gibi.
Minyon yok. Minyon yok.
Minyon bitmiş. Minyon bitmiş, bitiremiyorlar.
Ama minyon geliyor şimdi.
Geri doğru gitmeye çalıştılar ve kuleye son anda vurularak kazanan takım Fireflux oluyor ve setlerdeki durum 2-0 oldu.
Bitti. Soruna cevap verebilir miyim?
Evet.
Lord'u vermemek lazımmış. <laughs>
<laughs>